Evet çocuklar, bugün size deste ve düzine konusundan bahsedeceğiz. Deste ve düzine. Evet. Önce tanımlarla başlayalım. Deste dedik. Şöyle belirtelim. Aynı türden 10 nesne desteği oluşturur. Aynı türden 10 nesne desteği oluşturur dedik. Buraya kalemlerimizi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunlar bizim kalemlerimiz olsun. Yani bu 10 tane kalem, altına yazalım. 10 kalem neyi oluşturuyormuş bize? Bir deste. Şuraya kısaca yazarsak, bir destede 10 tane, 2 destede 20 tane, 3 destede 30 tane diyerek onar onar yükseldiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi 10, 20, 30 diye onar onar desteler yükseliyor. Bir de düzine kavramımız var. Düzine. Düzine de aynı türden 12 nesne düzineyi oluşturuyor. Aynı türden 12 nesne düzineyi oluşturur dedik. Buraya da elmalar çizelim. Çizdik. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yani bu 12 elmamız, 12 elma neyi oluşturuyormuş? Bir düzine. Bunu da aynı şekilde çocuklar. Bir düzine 12, 2 düzine 24, 3 düzine 36 diyerek görüldüğü gibi 12'şer 12'şer artarak devam ediyor. Bu bölümü özetlersek deste aynı türden 10 nesne desteği oluşturuyor. Çizdik. 10 tane kalemimizi çizdik. 10 kalem bir deste. Bir deste 10, 2 deste 20, 3 deste 30 diye görüldüğü gibi onar onar artarak ilerliyor. Düzinede ise aynı türden 12 nesnenin düzineyi oluşturduğunu söyledik. 12 tane elmamızı çizdik. 12 tane elmamız neyi oluşturuyor? Bir düzineyi oluşturuyor. Bir düzine 12, 2 düzine 24, 3 düzine de 36 şeklinde bunun da 12'şer 12'şer artarak ilerlediğini görüyoruz. Şimdi farklı bir örnek yazalım. Bunu örneği beraberce yapalım. Evet. Örnek diyelim. Aşağıdaki sorumuzu yazalım. Aşağıdaki eşitlikleri doldurunuz diyelim kısaca. Yazalım. 4 deste eşittir. 3 düzine eşittir. 20 sayısı eşittir. 5 deste eşittir. Diğer tarafa yazalım. 60 sayımız eşittir. 2 deste eşittir. 36 sayımız eşittir. 2 düzine eşittir. Evet. Soruda da bizde istendiği gibi aşağıdaki eşitlikleri beraberce dolduruyoruz. 4 deste, biliyoruz ki deste kaçar kaçar artıyor? 10'ar 10'ar. 4 deste ne yapıyor o zaman? 10, 20, 30, 40. 3 düzine demiş. Biz düzinenin 12'şer 12'şer arttığını biliyoruz. Bir düzinede çünkü 12 tane var. O zaman 3 düzine ne yapıyor? 12, 24, 36. 20. 20 sayısı 2 deste diyor. Neden? Çünkü bizim bir destede 10 tane var. 5 deste, bir destede 10 tane olduğuna göre 10, 20, 30, 40, 50 ediyor. Diğer tarafa geçtik. 60 sayımız 6 deste ediyor. Neden? Çünkü bir destemizde 10 tane var.
2 deste, bir destede 10 tane olduğuna göre 2 deste ne oluyor? 10, 20 oluyor. 36, 36, 3 düzine oluyor. Çünkü niye? Bir düzinemizde 12 tane var. 12, 24, 36. Yani 3 düzine. 2 düzinemizde de bir düzine de 12 olduğu için 2 düzinemizde de 24 tane var. Evet, bu soruları çözdükten sonra size de aynı şekilde bazı eşitlikler vereceğim. Bunları da siz evde matematik defterlerinize bu eşitlikleri yapacaksınız. Şimdi yeni eşitliklerimizi yazalım. Sonra ne olsun? 3 deste eşittir 24 sayımız eşittir 2 deste eşittir 3 düzine eşittir 48 sayımız eşittir 6 deste eşittir 4 düzine eşittir ve son olarak da 70 sayımızı verdik. Sizler de evde matematik defterlerinize bu aşağıdaki eşitliklerin karşılıklarını dolduracaksınız. Sizlere iyi dersler diliyorum.